Mazota zam gelmiş.
现在我家的门前有一条小河，吃了吃了吃了吃，要叫点歌。
Mehmet hoş geldin kardeşim. Ayşe sen de hoş geldin. Vallahi kanki bir hafta oldu geleli, akıyoruz. Öyle böyle değil. Geleceksen buraya yalnız geleceksin. Havuz partileri, gece kulüp inanılmaz. Biraz sıcak ama Antalya sıcağı. Ve kıymetli eşim de katıldı yayına. Sevgili kardeşlerim, kaldığımız yerden yayınımıza devam ediyoruz. Eşim de hazır yayınımıza katıldı. Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir karınca görüyor. Ve diyor ki karıncaya, İla en entabu, yani diyor ki nereye gidiyorsun ey karınca? Karınca şöyle
Hayallerine kavuşturuyoruz. Özgür Bey, gözlerinizi açıyorum. Evinizdeki yeni değişikliği görmek istiyor musunuz?
Çok istiyorum.
Ya. Ya.
Evet, karınız yok Özgür Bey. İstediğinizi yapmaya kadar.
Hiç beklemiyordum ya.
Evet.
Oturur şurada diyordum. Gerçekten de yok ya.
Evet.
Ferahlamış değil mi ev? Daha böyle.
Evin bari çok teşekkür ediyorum. İmkansız diye bir şey yoktur.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim. Ben tüm dünyayı, yalnız Türkiye'de görevli değilim. 184 devlete görevliyim. Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim.